Manyak gibi her yere dalıyoruz. Oğlum dalma işte, git insan gibi yoldan git, yok olmaz. Geri dönelim. Yani ne yapalım? Kaybolduk. Bizim ana yola çıkmamız gerekecek de nereden çıkacağız işte o biraz sıkıntılı. Burada bir şey çıksa, ayı mayı bir şey, köpek möpek çıksa sıçtık yani. Çift silindirden herkese merhaba. Şu an Bursa'da bir yerlere gidiyoruz ama tam nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Navigasyonumu kapattım. Kafama göre bir yerlere gitmeye çalışıyorum. Hops, açıldık. Şimdi buradan aslında ben yukarılara çıkmak istiyorum ama yol bizi buraya götürdü. Böyle tuhaf. Lan dalalım şöyle. Böyle bir yerlere geldik ama yanlış yere geldik. Böyle şuradan girelim. Kim arıyor beni böyle ya? 824 böyle tuhaf tuhaf numaralar. <laughs> Böyle devam edelim bakalım ne kadar yukarı çıkabileceğiz. Buradan da var sanırım yol. Devam edelim. Böyle çıkıyoruz bir yerlere ama bir de şu taksinin oradan ben de gireyim yukarı doğru bakalım. Nerelere gidiyor yollar. Ha Eren ha. Yakıtımız var mı? Var. Sonra kalmayalım. Oo. Devam edelim. Oyt. Oyt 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 oyt. Oo, çok iyi. Bakalım daha ne kadar çıkabileceğiz. Çıkabildiğimiz yere kadar herhalde. Kameramızı inşallah kaydediyordur bakalım. Heh, ediyormuş, tamam. Lan yağmur yağarsa yalnız buradan aşağı inmemiz sıçık olur. Hava açık. Az önce atıştırıyordu biraz yağmur. Oh, burada da var. Heh, köpek. Aman. Aman koçum. <laughs> Bismillah, Allahu Ekber. Oo, süper. Hop, bu ne lan? İnek boku, nerelere geldik böyle? Devam edelim. Oo, çok iyi. <laughs> Ah, size manzara. Dur bakalım daha yukarılara çıkabilecek miyiz?
Nice. Bakalım daha devam ediyor herhalde o. Bakalım devam edelim çıkmaya. Herkes uzun video istiyordu arkadaşlar. Abi uzun video, uzun video at diye. Bu sanırım biraz uzun olacak. O bu arada asfalt çok fena kayıyor. Bir de ellerim biraz üşüdü. Eldivenlerimi değiştirsem fena olmayacak. Ama yalnız harika bir manzara var. Birazcık daha gidelim bakalım. Arkadaşlar kameramın pili bitmek üzere. O yüzden yani video biterse yani kayıt durursa çift silindirden hoşça kalın. Unutmayın, <laughs> kendinizden başka kimseye kanıtlayacak bir şeyiniz yok. O yüzden sakin olun. Tedbirli gidin. Ne zaman biteceğini bilmiyorum. O yüzden beraber gidiyoruz. Yalnız hava acayip soğudu. Şu an acayip dondum. Seyri Bursa. Devam edelim. Şöyle şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yolu çok bilmiyorum, o yüzden biraz temkinli. Ama burada sevişiyorlar mı? Ne yapıyorlar onlardan? Soteye <laughs> atmışlar arabaları. İki tane gördüm. Buraya kendime bir konum atayım da yine gelirim buralara. Çok iyi. Buraya tabii buraya çekmeye geliyorlar. İçecek içmeye. <laughs> Hop, virajımız geldi. Viraj çıkışına bak. Apex kontrol et. Gaz aç. Şöyle yollardan gitmeyi çok seviyorum ya. Çok huzurlu oluyor.
Viraj çıkışını göremedik. Şimdi gördük. Böyle bakalım daha ne kadar yukarılara çıkacağız. Viraj çıkış gördüm. Öbür çıkış, araba var. Biraz sakin. Ayna var. Jandarma. Şimdi nereden devam edelim? Aşağı gidiyor. Yukarı doğru devam edelim. O Uludağ'a çıkıyoruz lan. Vay anasını satayım. Bakayım. Bayağı bir üşüdüm. Uludağ. Ben de diyorum Allah Allah. Ama 40-50 kilometre var diyor. Herhalde bu böyle dolaşıp dolaşıp gidiyor muyuz? Ne yapıyoruz? Çok anlamadım. Böyle dur, güzel bir manzaralı bir yer bulalım. Da tek şerit, araba ezmesin bizi. Hı. Aa, böyle devam ediyor herhalde bu yol. Neyse, buradan artık birazcık daha gideyim, döneriz ya. Birazcık daha gidelim, döneriz. Dizlerimizle tutalım. Viraj geldi. Virajı gördük. Araba var. Öyle devam edelim. Araba gelebilir. Virajı bilmiyoruz. Yavaşla yavaşla. Sıkıntı yok. Devam edelim. Şimdi geri dönelim arkadaşlar. Zaten daha nereye Milli Park falan diyor böyle. Bakalım şuradan yukarı çıkalım bakalım. Yalnız bir de buradan geri dönmesi var. Evet, o biraz sıkıntılı olabilir. Özel mülktür, girilmez. Anasını satayım. Ama şuradan çıkalım mı?
Hop, köy yoluna mı geldik? Nereye geldik?